Merhaba, iyi akşamlar. PENGUEN Gıda hisse brüt takasta büyük ihtimalle. Bir cezada mı? Yani bu kadar <clears throat> düştüğüne göre. Öyle hatırlıyorum. Sanki cezadaydı diye hatırlıyorum ama tam şu an aklımda değil. Şey yok, doğal olarak hacim yok. Düşüş trendi bir yatay trende dönmek üzere. Yani burada bir 4.58'de 50 gün var. Yani daha oraya gelmedi. Ama 4.78'e gün içinde uzamış. Yani dolayısıyla biz buna 50 gün desteğini şu an için aldığını söylemek mümkün. Ama hani kırılırsa tabii işler hoş yere gitmez. Yani 4.20 ve 3.41 var altında destek alabileceği iki kademe. Şimdi en son çok da uzun bir zaman değildi baktığım ama şöyle bir kaldırayım şunları. Şurayı işaretlemişim zaten de hani grafik oraya gelmiş. 1.618'de 5 lira 3 kuruş civarını bir işaretlemişim. Oralarda durduğu müddetçe, yani 50 günün de üstünde kaldığı müddetçe çok baş ağrıtması beklenmez açıkçası. Fakat 50 gün kırılırsa orada biraz aşağı yönlü akım devam edebilir. Şimdi şu anda bir trend çizgisi çizsek aşağı yönlü akım çizmek de mümkün. Yani bugün itibariyle çizelim onu. Şuradan alalım şöyle. Biraz şurayı kaçırdım ama şöyle. Desteği aldıkça bir kırılım gerçekleşecektir. Ya şu düşen trend kırılacaktır bir zaman sonra. Yani ki yakındır. Sıkışma devam ederse. Burada bir sıkışma alanı da oluşmuş oldu. Veya işte dediğim gibi 50 günü kıracaktır. Hangi tarafı kırarsa yön ya o tarafa olur ya da yani düşeni kırarsa en azından bir sağa yayılım. Yani 5 lira civarında kaldığı müddetçe de sorun çıkarmaz. Yani düşmesinden, kırılımlarda düşmektense yerinde kalmak en azından iyidir. Dolayısıyla şuradaki kırılım takip edilmeli. Yani 50 gününde şuradaki düşen trend kırılımı. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Yani burada göstergelerde hafif aşağı bir yön gösteriyorlar hala ama momentumu düşük gibi gözüküyor şimdilik. Gerçi bugün de eksi 3.75 yapmış. Dün de eksi 3.44 yapmış. Şimdi tabii mumların boyu büyük olduğu için bunlar küçük gibi geliyor bakınca ama onlar da oldukça tabii momentumlu günler olduğunu söylemek mümkün. Şurada bir dikkatimi çeken tabii biraz daha azalma var hacimde. O belki biraz daha azalırsa iyi bir işaret olabilir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.